on iki haftalık gebe kızımız Yasemin Üstün öyle mi?
Hı hı. Merhaba doktor bey.
Merhaba hanımefendi. Annesi misiniz, kaynanası mı?
Annesi.
Güzel. Niye yüzün gülmüyor o zaman güzel kızım? Hadi kaynanan olsa anlayacağım. Kocan gelmedi değil mi canın sıkkın? Ah bu kocalara. Hiç zora gelemezler. Ama kabahat sizde. Çok şımartıyorsunuz.
Abla, peyniri Çiçeğe uzatır mısın?
Ben onun hizmetçisi değilim.
Hayır. Abla peyniri uzatır mısın?
Kendi istesin.
Otur Çiçek. Abla peyniri dedim.
Ben de kendi istesin dedim. Seni avukat mı tuttu?
Nazan uzat şu tabağı.
Al.
Bir daha geldiğinde kocan yanında olsun. Doktor bebeğimizin cinsiyetini söyleyecekmiş de bak o zaman koşa koşa gelir. Geçmiş olsun hanımefendi.
Sağ olun.
Niye söylemedin doktora?
Neyi?
Babası olmadığını. Utanıyorsun değil mi? Aldırmayacaksın dedim. Beni kürtaj masasından kaldırdın. Ama şimdi kızım babasız çocuk doğuracak demeye utanıyorsun.
Hayır. Yasemin hayır. Kızım ne utanması?
E utanıyorsun anne. Utandığın için ağzını açmıyorsun.
Olur mu hiç bir tanem? Utanacak olsam seni...
Ama ben utanıyorum.
Canım.
Hem de çok utanıyorum anne.
Bebeğin babası yok mu?
Ama dünya güzeli bir annesi var. Harika bir anneannesi var. Daha ne olsun? İçinde bir can taşıyorsun kızım. Başına ne gelmiş olursa olsun sonuçta anne olacaksın. Bu utanılacak bir şey değil. Al bakalım şunu. Bebeğinin ilk resmi.
Yasemin. Oo.